Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda birden dokuza kadar numaralandırılmış dokuz eş karenin her biri için sırasıyla bir madeni para atılacaktır. Atılan para tura gelirse o kare kırmızıya boyanacaktır. Yazı gelirse boyanmayacaktır. Örneğin zarlar sırasıyla yazı, yazı, tura, tura, yazı, yazı, tura, tura, yazı gelirse boyama işlemi aşağıdaki gibi olacaktır demiş arkadaşlar. Bir örnek vermiş. Buna göre bu işlemin sonunda boyalı karelerin tamamının içi dolu bir kare şekli oluşturma olasılığı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar birim karelerden oluşan bu üç çarpı üçlük yapıda kaç tane kare oluşturabiliriz arkadaşlar? üç çarpı üç, iki çarpı iki, bir çarpı bir kadar kare oluşturabiliriz arkadaşlar. Yani dokuz, dokuz tane, yani bu birim kareler var ya arkadaşlar, bunlar onlar. iki çarpı iki yani dört tane birim kareden oluşan karelerden de arkadaşlar dört tane oluşturabiliriz. Ve büyük karenin kendisi arkadaşlar bir tanedir. Yani toplamda on dört tane kare oluşturabiliyor arkadaşlar. Ve atışta bu on dört tane gelirse bu istenilen durum oluşur. Peki toplam dokuz defa atarsak kaç tane olası durum olur arkadaşlar? iki üzeri dokuz tane olası durum olacaktır. Yani bu karelerin gelme olasılığı da arkadaşlar on dört bölü iki üzeri dokuzdur. Yani buna göre bunda bir iki var arkadaşlar. Yani yedi çarpı iki bölü iki üzeri dokuzdur burası. Bir iki arkadaşlar paydayla sadeleşecek. Yani yedi bölü iki üzeri sekiz kalacak arkadaşlar. Bunun olasılığı yedi bölü iki üzeri sekizdir arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır.